Merhaba arkadaşlar, ben NerfPrensi ve bin abone özel kutlama videoma hoş geldiniz. Bu videomda yakında yapacağım Nerf ile Stres Çarkı çekilişi hakkında ve sonraki planlarım hakkında konuşacağım. Hadi başlayalım. Çekiliş detaylarına gelelim. Önce büyük ödülden başlamak istiyorum. Büyük ödül bir adet N-Strike Elite X D Triad, bir adet Micro ve şöyle gördüğünüz Stres Çarkı olacak. İkinci büyük ödül ise bir tane Jolt'tan daha iyi atan Micro ve bir tane burada gördüğünüz Stres Çarkı olacak. Üçüncü büyük ödül ise elli tane Adventure Force Türkiye'de bulamayacağınız dart olacak. Dördüncü ödül ise bir tane normal micro olacak ve beşinci ödül ise tam burada gördüğünüz Stres Çarkı olacak. Çekilişe girmeniz için tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak, bildirimlerinizi açmak, bu videoya like atmak ve alta çekilişe katılıyorum diye bir yorum atmanız lazım. Bir Haziran'a kadar bunu yapmak için vaktiniz var. iki Haziran günü sonuçları açıklayacağım ve sonradan detaylara gireceğiz. Şimdi uzun zamandır beklediğiniz Firetaliator'ın küçük bir tanıtımını yapalım. İşte bu Firetaliator. Firetaliator benim yedi ay kadar önce yaptığım bir entegrasyon. İntegrasyonda bir tane Retaliator'ı Firefly'a soktum. Çok zor bir aşamaydı. Tam böyle gözüküyor aslında. Ondan sonra da bir tane Modulus namlusunu modifiye edip çok havalı gösterdim. İçinde yeni bir tane yay var, yeni mekanizmalar var ve bu sadece Worker'ın kendi yaptığı dartları. Bunlar Worker'ın kendi yaptığı dartlar. Küçük Nerf dartlarının kesilmiş halleri. Sadece özel şarjörlerle çalışıyorlar. Ve bunun da dart sokacağını küçülttüğüm için artık sadece bunlar atabiliyor. Boyası fena değil. Flywheel dışında yaptığım en iyi modifikasyonlardan biri aslında. Saniyede bir yetmiş metre kadar atabiliyor. Mesela çekmesi çok zor. Ve uzağa attığınızda şöyle bir ses çıkartıyor. Bunu yaptıktan sonra çekmesi çok ağır olacağı için şöyle bir masapı gibi bir şey aldım. Her şekilde olabiliyor. Diğer tarafa da dönebiliyor. Bu geriye de gidebiliyor. Ama ben genellikle böyle yapıyorum. Böyle. Ondan sonra çekmem gerekirse böyle. Bu silah kırmızı olduğu için çok eskiden modifiye ettiğim Türk gücüyle uyuyor. Ve ben bir Nerf savaşına şu an gidecek olsaydım ve modifiyeli silahları alıyor olsalardı direkt böyle bir hammer shot'ımı takıp gidebilirdim. Gerçekten siz bin aboneme çok teşekkür ederim. Sizler olmasaydınız buralarda olamazdım. Her zaman böyle bir şey yapmak istiyordum. Yapmaya başladım geçen sene yirmi iki Mayıs iki bin on altıda ve neredeyse on bir ayda bin aboneye yakaladım. Bu yolda devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Beni takipte kalın. Gelecek için çok güzel planlarım var ve sağlıcakla kalın.